Bil ki oruç İslam'ın şartlarından biridir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Allah buyurur ki, her iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar mükafat verilir. Fakat oruç bana mahsustur, onun mükafatını ben vereceğim. Allah buyurur, kendi arzularına sabredenlerin mükafatı hesapsız verilir. Peygamber buyurdu ki, sabır imanın yarısıdır. Oruç da sabrın yarısıdır. Yine buyurdu ki, oruçluların ağızlarının kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Allah onların hakkında der ki, kulum yemesini içmesini, şehvetini benim için bıraktı. Onun mükafatını da ancak ben veririm. Peygamberimiz buyurdu ki, oruçlunun uykusu ibadettir. Ve buyurdu ki, Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincirlere vurulur ve bir münadi der ki, ey hayır yapmak isteyen, beri gel ki hayırların zamanıdır. Ey kötülük yapmak isteyen, yürü git ki senin zamanın değildir. Orucun faziletine delil olarak şu yeter. Allah bu ibadeti kendi zatına nispet edip, oruç bana mahsustur, onun mükafatını ben veririm buyurur. Her ne kadar bütün ibadetler Allah'a mahsus ise de, fakat orucun üstün fazileti için kendi zatına mahsus olduğunu tasrih buyurmuştur. Nitekim bütün alem onun mülkü olduğu halde Kabe-i Muazzama'yı kendi zatına nispet etmiştir. Orucun iki hususiyeti vardır. Onlar sebebiyle Allah'a nispet edilmeye hak kazanmıştır. Biri orucun hakikati, bozanları yapmamaktır. Bu batını bir iş olduğu için insanların nazarından gizlidir, ona riya karışamaz. Diğeri Allah'ın düşmanı şeytandır. Onun ordusu isteklerdir. Oruç onun ordusunu kırar. Zira orucun hakikati arzulan terk etmektir. Bunun için Peygamber buyurdu ki, kan vücutta dolaştığı gibi şeytan da insanın içinde dolaşır. Onun yolunu ancak oruçla daraltırsınız. Ve yine buyurur ki, oruç ateşten kalkan siperdir. Ve Hazreti Ayşe'ye buyurdu ki, ey Ayşe, cennet kapısını kakmaktan geri durma. Ne ile diye sordu Peygamber. Acıkmakla buyurdu. Peygamber buyurdu ki, ibadetlerin kapısı oruçtur. Bunu şunun için söylemiştir. Bütün ibadetlerden alıkoyan arzu, isteklerdir. Açlık ise bunları kırar. Orucun farzları. Bilmiş ol ki, orucun farzları altıdır. 1. Ramazan ayının başını araştırıp 29 mu yahut 30 mu çektiğini anlamaktır. Oruç hakkında güvenilir bir şahsın sözüyle amel edilebilir. Fakat bayram hususunda haberci 2'den az olursa sözüyle amel etmek caiz değildir. Güvenilir bir kimseden Ramazan'ın başının haberini duyan kimse, Hilali gördüğünü iddia eden kimse, onun nazarında sözlü ise onun üzerine oruç farz olur. Kadı onun sözüyle orucun o gün farziyetine hüküm etmese de 16 fersahlık, yaklaşık olarak 100 kilometre mesafedeki bir şehirde ay görülmüşse bu şehir halkına oruç farz olmaz. Eğer 16 fersahtan az olursa farz olur. Hanefilerce rivayetin zahirine göre metalin değişikliğine itibar edilmez. 2. Niyettir. Her gece tuttuğu orucun Ramazan orucu olduğunu, farz olduğunu ve bu farzı eda ettiğini niyet etmesidir. Bu manaları hatırına getiren her Müslüman diliyle söylemese de kalbi niyetten boş değildir. Hanefi'ye göre geceden niyet farz değildir. Gündüz zeval vaktine kadar da niyet sahihtir. Şüpheli gün, Şaban ayının 30. günü yahut Ramazan'ın 1. günü gecesinde niyet ettim yarın oruç tutmaya, eğer Ramazan ayından ise diye niyet etmek caiz olmaz. Bu şüphe güvenilir bir kimsenin sözüyle giderilinceye kadar devam eder. Bir kimseyi bir kuyuda veya karanlık bir yerde hapis etmiş olsalar, fikri ve araştırmasıyla vakti bulup ona itimat ederse sahih olur. Eğer yarın bir şey yemeye niyet ederse ve ondan sonra oruca niyet ederse, orucu batıl olmaz. Hatta hayzının kesileceğini bilen kadın, oruca niyet ettikten sonra hayzı kesilirse sahih olur. 3. Bile bile batına hiçbir şey sokmamaktır. Ama kan aldırmak, sürme kullanmak, kulağına mil sokmak ve zekerine pamuk koymanın oruca zararı yoktur. Zira batın bir şeyin yerleştiği yerdir. Dima, karın, mide ve mesane gibi. İstemeyerek içine batın bir şey girerse, uçan sinek, yoldaki tozlar ve mazmaza. Ağzını çalkalarken dimağına giden su gibi. Bunlar oruca zarar vermez. Ancak mazmazada mübalağa ederken dimağına su giderse kasten yapmış olur. Unutarak bir şey yese zarar etmez. Fakat imsaktan sonra ve akşam vaktinden önce bir şey yese, sonra hakiki sabahtan sonra ve akşamdan önce yediği anlaşılırsa orucunu kaza eder. 4. Ehliyle cima etmemektir. Eğer hanımıyla gusül icap ettirecek kadar muamele ederse orucu bozulur. Oruçlu olduğunu unutarak yaparsa bozulmaz. Gece hanımıyla cima edip gündüz yıkanması caizdir. 5. Hiçbir şekilde kendisinden meni gelmesini istemeyecek. Eğer hanımıyla cimadan başka bir yolla mukarenet oynayıp o halden meni gelirse orucu bozulur. 6. Kasten kusmamaktır. Eğer istemeyerek kusarsa orucu bozulmaz. Nezle veya başka bir sebeple boğazındaki balgamı dışarı çıkarırsa orucu bozulmaz. Zira bunun gibi şeylerden sakınmak güç olur. Ancak ağıza geldikten sonra geri yutarsa o zaman bozulur. İmamı Hanefi'den bu hususta rivayet vardır. Esah olan az olursa oruç bozulmaz. Orucun sünneti 6'dır. Sahuru geciktirmek, iftarı acele etmek ve su ile yahut hurma ile iftar açmak.
Öğleden sonra misvak kullanmamak, Hanefi'ye göre öğleden sonra misvak kullanmak mekruh değildir. Fakirlere sadaka vermek, yemek yedirmek ve Kur'an okumak, bilhassa Kadir Gecesi'nin bulunduğu son 10 günde itikafa girmektir. Peygamber Efendimiz, Ramazan'ın son 10 günü gelince geceleri yatağını dürerdi, bir izar bağlayıp ibadetle meşgul olurdu. Kendi zat-ı şerifi ve ehli beyti ibadetten asla bir an istirahat etmezlerdi. Kadir Gecesi Ramazan'ın 21. yahut 25. veya 27. gecesidir. 27. gecesi olması ihtimali daha kuvvetlidir. En iyisi bu son 10 günde devamlı itikafta bulunmaktır. Eğer devamlı itikaf etmeyi adarsa, devamlı itikafta bulunması vacip olur. İtikaftaki şahıs, kaza-ı hacetten başka bir sebeple dışarı çıkamaz ve abdest alacak kadardan çok evinde eğlenemez. Eğer cenaze namazında bulunmak yahut hastanın halini sormak veya şahitlik etmek ya da abdestini tazelemek için dışarı çıkarsa itikafı bozulur. Mescitte el yıkamak, yemek yemek ve uyumak itikafa zarar vermez. Kaza hacet için dışarı çıkınca itikaf niyetini yenilemelidir.